Bizim sağlık taramalarındaki en önemli amacımız kişide var olan problemi erkenden tanımak, onun yaratacağı sonuçların uzun vadedeki komplikasyonlarını engellemek için en kısa sürede ona bu tanıyı sağlamak ve bununla beraber uzun süreli sağ kalımı arttırmak. Bunun kombinasyonuyla alakalı da tabii ki bu hizmeti kişi kendi de bireysel bir şekilde farklı muayene kombinasyonlarıyla yapabilir ama iç hastalıkları uzmanı olarak ben gelen hastalarımıza eşlik ederek hangi tetkiklerin yapılması gerektiği, hangi branşların incelenmesi gerektiği, yaşa göre, cinsiyete göre hepsini bir arada sunarak onun erken safhada bütün geçmiş hikayesine göre bir e, hızlı sonuç aldığımız ve gün içerisinde hastaya yanıt verdiğimiz bir program olduğu için sağlık taramalarımız mutlaka e, düzenli ve belli aralıklarla yapılmalı.